Öncelikle naklettiğimiz saçlar üç dördüncü haftada dökülmeye başlıyor. Bu beklediğimiz bir süreç, normal bir süreç. Bu dökülme işlemi yaklaşık yedi sekizinci haftalarda da tamamlanır. yedi sekizinci haftada tamamlandıktan sonra yeni saçlarımızı en erken iki buçuk üç aydan itibaren görmeye başlıyoruz. Çünkü deri altındaki kökünden çıkması en azından bir üç dört hafta daha alıyor. Yani yeni saçlarımız bir üçüncü ayda görünür olmaya başlar. dördüncü beşinci ayda birazcık daha sıklaşır. Ama e, belirgin bir netice almak için en az altı ay beklememiz gerekiyor. Yani altı aydan önce bir yorum yapmak çok sağlıklı olmayacaktır. E, altıncı yedinci ayda oldukça yoğun bir şekilde yeni saçlarımız geliyor. E, esas neticeyi almak için de en az bir yıl beklemek gerekiyor. Özellikle tepe bölgesindeki saçlar en son çıkan saçlardır. Yani on iki ayı tamamlamadan bir saç ekiminin başarısı veya başarısızlığı hakkında yorum yapmak çok sağlıklı olmayacaktır.